O zaman o zaman selam. Nasılsınız? Evet, Bitcoin'de altmış bir bin beş yüz üzeri kapanışlar görmediğimiz sürece sıkıntı büyüyecek gibi gözüküyor. altmış beş bin, altmış bir bin beş yüz altmış dokuz üzerinde kapanışlar görmemiz lazım. Yoksa geliyoruz elli sekiz bin beş yüze doğru, haberiniz olsun. Ben söyleyeyim size, altmış bir bin beş yüzün üzerindeki hareketler olumlu olur. Onun dışında Bitcoin sıkıntılı. Ee, Bitcoin'i geçtik. Bugün açtığımız gümüş longlarında yüzde dört yüz altmış yedi falan yaptık galiba. Şimdi burada artık yavaş yavaş bir e, satış baskısı görmemiz lazım şu bölgede. Yani ben buradan tekrar bir yirmi dokuz otuz lirayı falan görecek olursa buralardan tekrar bir şöyle aşağı yönlü e, hareketi kovalarım. Şu yirmi sekiz doksan üç, yirmi sekiz doksan, yirmi dokuz falan. Buralardan gümüşte yeniden bir short kovalarım ama bakalım. Yani normalde hedefin şunun bu kadar yirmi dokuz liraya kadar olması lazım. Gider mi bilmiyorum. yirmi dokuz liraya giderse oradan bir short deneyeceğim ama bakacağız şimdilik. Ee, başka da bir şey yapmayacağım. Bizim endeksimiz ne durumda? Endekste iki yüz doksan üç doların önemli bir destek seviyesi olduğunu söyledik. İki gündür bu iki yüz doksan üç altına düşemiyoruz. İki gündür. Değil mi? İki gündür düşmüyoruz. Şu anki fiyat ne acaba? Görmeye çalışalım. Bir de yüklenseydi iyiydi. İnternete bak. Ne biçim bir internet hızı bu ya? Abi bir dünya para veriyoruz ya. Bu arada sizler soru sormak istiyorsanız takip almalısınız arkadaşlar. Takip almadığınız sürece sorularınızı cevaplayamıyorum. iki yüz doksan üç dolar altındaki kapanışlar bizi şuradaki şu, e, retest ya da test bölge, e, trend bölgesine götürmeli. Yani bu trend de kırılırsa zaten ondan sonra sıkıntı başlar. O trendin kırıldığını nerede söyleriz? Şu bölgeyi aşarsa iki yüz yetmiş dört ve iki yüz altmış dokuz bu alan aşılırsa bu düşüş daha da derinleşebilir veya buralardan bir destek alabilir. Bunu görmemiz lazım zaman içinde. Onun dışında Bitcoin'i söylemiştik. Ee, gümüşü söyledik. yirmi dokuz liralardan bir short deneyeceğimi söyledim. Altına bakacağız. Altında altın güzel gidiyor da şöyle iki bin üç yüz doksan sekiz üzerinde kapanış görürsek olumlu, altında kalırsa da olumsuz diyebiliriz. Ee, ve iki bin üç yüz doksan ikinin altında da yeni bir satış dalgası başlar altında. Bilginiz olsun. X R P ne oldu? kırk sekiz sente kadar geldi. Yani şurada bir elli bir sentleri falan görmüştü. Şimdi burada yeni düşüşlerin gelebilmesi için öncelik olarak şu bölgenin kırılması lazım. Nedir o? kırk yedi kırk yedi bu alan kırılırsa, e, yeniden bir kırk altılara falan gelebilir X R P.
Başka da söyleyecek bir şey yok. kırk altı kırk dörtlere falan gelebilir. Ee, Brent petrol ne durumda? Petrolde bir trend oluşumu var. Düşen trend devam ediyor. Şimdi burada trendi kırdı, yükseleceğiz, uçacağız diyebilmek için arkadaşlar öncelikle seksen dokuz dolar seviyesi önemli bir direnç artık Brent petrolde. Eğer seksen dokuz dolar seviyesi aşılamazsa aşağı yönlü hareket devam edebilir. Bu on beş dakikalık, yani gün içinde yapılabilecek işlemlerden bahsediyorum. Haftalıktan falan bahsetmiyorum. Peki böyle. Söyleyecek bir şey yok. Bu arada sorusu olan, konuşmak isteyen, bir şeyler söylemek isteyen varsa buyursun gelsin. Ayrıca şeyleri de gördünüz. E, canlı iman videolar atıyorum. Videolara baktığınızda orada işlemleri de görebilirsiniz. Ben yaptığım işlemlerin dışında bir işlem vermiyorum arkadaşlar. Verdiğim işlemlerin de sonuçlarını da paylaşıyorum. Onun dışında da bir, yani size paylaştıklarım dışında da ekstra bir işlem açmıyorum. E, neden açmıyorum? Çünkü e, hani bir şey yakalamaya çalışıyorum. Bir yüzde seksen, yüzde yetmiş bir başarı. Bunu yakalayabilmek için de doğru zamanlarda açmaya çalışıyorum. Dolayısıyla e, doğru zamanları beklediğim için genellikle az işlem yapıyorum. Ancak yaptığım işlemleri de paylaşıyorum. Yaptığım işlemleri paylaşırken bunu Twitter adresimde paylaşıyorum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. E, sonuçlarını da orada görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, sorusu olan varsa sorularını sorabilir. Onun dışında da söyleyecek bir şey yok. Ee, bizim borsamız ne halde ona bir bakalım. iki yüz doksan üç dolarda kalmışız, değil mi? O iki yüz doksan üç doları hep söylüyoruz. Kaç gündür hala söylüyoruz. Yine söyleyeceğiz. Şimdi burada desteğimiz iki yüz doksan önemli destek. iki yüz doksanın altındaki düşüşler bizi e, iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz yetmiş dört ve iki yüz altmış dokuza kadar götürebilir. Bunu belirteyim. Evet, yani BIST yüz endeksinin dolar bazındaki hali bu. Ha, Türk, Türk lirası gözü, yani Türk lirası bazında bakacak olursak onu da anlatayım size. Ee, şu bölge dokuz bin dört yüz on beş, dokuz bin dört yüz on beş ve dokuz bin üç yüz altmış sekiz seviyeleri kırılmadığı sürece aşağı yönlü düşünmeyeceğiz. Ama aşağı yönlü düşünmemizi sağlayacak olan bölge dokuz bin dört yüz ve dokuz bin üç yüz seksen bir bölgelerinin kırılmasıyla olacak. Tamam, çünkü zaten burası bir burası bir e, ne formasyonu? Yani şöyle baktığınızda burası bir Dikdörtgen artık değil mi? Ve bunun üzerinde kaldığı sürece yukarı gidecek. Şunun içerisine girip e, dokuz bin üç yüz seksen bir altına düştüğü sürece de aşağı gidecek anlamına geliyor. Satış sinyalleri var ama henüz net değil. Evet, soru sormayacaksınız herhalde. Ee, ben de çok fazla cevaplayabilecek durumda da değilim açıkçası. Ama yine de bilginiz olsun diye şöyle kısaca anlatayım dedim. Bir altı dakikalık bir yayın daha yapmış oldum. Ee, ben bu yayını kapatırım. Daha sonra tekrar yeni bir yayın açarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hiç.